Efendim şimdi de biraz özel sektörden, danışmanlardan ve üreticilerden bununla ilgili yorumları, işte fiyat istikrarının nasıl sağlanabileceğini dinleyeceğimiz bir panel var. Panelin moderatörlüğünü gerçekleştirecek A101 Yeni Mağazacılık, AŞ Satın Alma ve Pazarlamadan Sorumlu İcra Kurulu üyesi Sayın Aziz Şahin. Hoş geldiniz. Aa, geçmiş olsun. Çok geçmiş olsun. Buyurun. Balkan Süt Ürünleri Kurucu Genel Müdürü Sayın Halil Durmaz. Buyurun. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Ali Bey, hoş geldin.
Yayla Agro Gıda Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Hasan Gümüş. Hoş geldiniz. Merhaba.
Hasan Bey hoş geldiniz tekrar.
Bain and Company ortağı Sayın Onur Candar'ı da sahneye alalım. Merhaba, çok memnun oldum. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Buyurun.
Merhaba. Öncelikle Gıda Perakendeciler Derneği'ne böyle bir oturum düzenlediği ve bizleri davet ettiği için çok teşekkür ediyorum. Sabahki oturumda tüketici açısından önemli meselelerden birisinin gıda fiyatlarındaki artış olduğunu öğrendik. Biz A101 olarak ürünlerin tüketiciye sunulmasından sorumluyuz. Bunları tüketicilerimize alıp satıyoruz. Ben gıda fiyatları ile ilgili gıda fiyatlarının artmaması için ne yaparım diye düşündüğümde bir satın almacı olarak bulabildiğim çözüm uzun vadeli kontratlar yapmak. Deminki panelde de bahsedildi. Önemli bir alan uzun vadeli kontrat. Üreticilerimiz de burada. Biz 2018'lere kadar üreticilerimizle en az bir yıllık kontratlar yapabiliyorduk. Ama sonrasında gelişmeler nedeniyle biz artık bir yıllık kontrat alamıyoruz. Hatta kontratlarımızın süresi 6 aylara, 3 aylara, bazı mal gruplarında 2 aylara kadar geriledi. Bu doğal olarak bizim açımızdan her kontrat döneminde, her ihale döneminde farklı bir alış fiyatı ve doğal olarak farklı bir raf fiyatı şeklinde gerçekleşiyor. Ben şimdi burada önce bir Hasan Bey'e sormak istiyorum. Hasan Bey, biz 2018'e kadar sizinle 19'a kadar hep yıllık kontrat bağlardık. Artık bu çok olmuyor. Neler oluyor sizin tarafınızda? Siz önemli bir tarımsal ürün satıcısısınız Türkiye'de. Neler oluyor? Neden siz eskisi gibi uzun vadeli kontrat teklif etmiyorsunuz bize?
Evet, <clears throat> teşekkür ederim. Sözlerime başlamadan önce öncelikle Alp Başkan'a ve yönetimine ve ekibine ve programda emeği ve katkısı geçen bütün paydaşlarımıza teşekkürlerimi sunarak sözlerime başlamak istiyorum. Tabii Aziz Bey'in ifade ettiği gibi geçmişte 3-5 yıl öncesine kadar biz uzun vadeli kontratlar yapabiliyorduk. Şu anki gelinen noktada neden yapamıyoruz? Bu kontratlar nasıl gerçekleşiyor? Bu kontratların gerçekleşmesi süreci içerisindeki zincirin halkaları nasıl oluşuyor? Bir kısaca bunlardan bahsetmek istiyorum. Tabii önce bir kontratın oluşabilmesi için öncelikle bir ürünün olması lazım, pazara arz edilen. Bu ürün sağlıklı bir şekilde pazara arz edilebiliyor mu? Bu ürün arz edilen ürünün sonuç olarak bir sanayici tarafından tedarik edilip, işlenip proses edilebiliyor olması lazım. Yani arz, ürün arzı var, üretim var, arz var ama sanayici buna uygun şekilde sahip olabiliyor mu? Üçüncü bir konu da çalışılabilir bir fiyat kontratının ulaşabilmesi için ürün üretildikten sonra perakendeciye ulaşıncaya kadarki geçen maliyet sürecinde gibi etkenlerle beraber çalışılabilir fiyat oluşturulabiliyor muyuz? Tabii bu günümüzde geldiğimiz noktada biz aslında yurt dışında çok zincir mağazalarla çalışıyoruz. Bu zincir mağazalara biz uzun dönemli kontratlar yapabiliyoruz. Çünkü döviz alıyoruz. Türkiye iç piyasasında mal kullanmıyoruz. Yurt dışından getirmiş olduğumuz malları dahil işleme rejimi kapsamında dolarla alıp dolarla sattığımız için çok uygun bir şekilde bu mallarla ilgili kontratlar, bağlantılar yapabiliyoruz. Ama Türkiye gerçeği realitesine baktığımız zaman bugün öncelikle ülkenin yeterli ürün arzı var mı? Yani tabii bugün hem Gökhan Hocam hem Ali Ekber Hocam biraz konudan bahsetti ama Türkiye'nin ekilebilir 24 milyon, şu an ekilen 24 milyon hektar bir arazisi var. Ve 4 milyon hektar arazimizde şu an son 10 yıllık ortalamada ekilmiyor. Öncelikle kaynaklarımızı en verimli bir şekilde kullanabilirliği ve bu arazilerin de ekilip biçilebilirliğini sağlayabilmemiz gerekiyor. Öncelikle arz miktarını arttırabilmemiz gerekiyor. Tabii üretici tarafında bu arz miktarı ile ilgili artırabilmek boyutunda ben geçmişte yaşamış olduğum bazı süreçleri kısaca da aktarmak istiyorum. İşin pratik tarafında, reel tarafında neler yaşanıyor boyutunu daha ilgili ifade edebilmek noktasında. Biz sözleşmeli 10-15 yıl sözleşmeli ekim yaptık belli kalemlerde Anadolu'nun farklı yörelerinde. Tabii mevzuatsal sorunlar olduğu için bireysel olarak gayret gösteriyorsunuz. Sözleşmeli ekim yapıyorsunuz, bir kontrata bağlıyorsunuz. Çiftçiye gübresinden ilacına, tohumundan avansına kadar her türlü desteği veriyorsunuz. Başlangıçta fiyatı da belirliyorsunuz. Çünkü dekar başına verimin ne olduğunu biliyorsunuz. Ortalama son 5 yıllık, 10 yıllık ortalamada alınan verime göre işin neticesinde çiftçi sadece emeğini, birikimini, tecrübesini ortaya koymak suretiyle bunu realize etmesi gerekiyor. Finansal hiçbir ihtiyacı yok aslında, biz bunu karşılıyoruz.
Bunu biz yıllarca yaptık ama son 3 yıldır maalesef yapmıyorum. Çünkü yoruldum bu konuyla ilgili. Ahlaki bir dejenerasyon var. Özellikle bizim bu tür kontratların realize olmasında. Yapısal sorunlar da <clears throat> hukuki anlamda çözülebilirlik boyutu da herkes malum işin içerisinde. Sonuç olarak bunu bıraktık. Şimdi fiyatını biz bunun çiftçiyle baştan belirliyoruz. Bu tür destekleri, bütün ihtiyacı olan girdileri sağlıyorsunuz. Fiyatını da dekar başına verimliliğini ölçümleyerek atıyorum 100 liraya, işte dekar başına 100 birim, 100 kilogram ürün aldığını düşünün. Rakamlar afaki. 100 liraya mal edebiliyor ve 150 liraya kontrat yapıyorsunuz. Ve ürün günü geldi, hasat yapıldığı zaman ya yeterince malı vermek istemiyor fiyat yükseldiyse. Bu çok ciddi bir sorun. Biz bunu farklı platformlarda dile getirdik. En son meclisten bu sözleşmeli tarımla ilgili bir yasa tasarısı geçti ama yeterli değil. Eksiklikler var. İnşallah önümüzdeki süreçte de gayretlerimizle bu süreci düzeltme gayret içerisinde olacağız. Yani buradaki özellikle ilk aşaması olan ürünün arzı. Biz buraya dahil olmaya gayret gösterdik sözleşmeli ekim sürecini desteklemek suretiyle ama bunda başarılı olamadık şu ana kadar ama inşallah önümüzdeki süreçte regülasyonlarla beraber, düzenlemelerle beraber. Çünkü burada devletin konuya müdahil olup bu kontratların yerine getirilebilmesiyle ilgili gerçekten ciddi yaptırımlar uygulaması gerekiyor. Ama yurt dışına baktığınız zaman ben 20 yıldır yaklaşık yurt dışından, farklı ülkelerden kontratlar yapıyoruz, future kontratlar ve hiçbiri wash out, yani wash out olmuş değil, yani kontrat iptal olmuş değil. Yani Kanada'da bir örnek vermek gerekirse Kanada'dan yıllardır biz daha adam ekimini, çiftçi ekimini ve çiftçiyle direkt bağlantı yapıyorsunuz. Ekeceği arazi belli, yıl ortalamasındaki alacağı verim belli ve bununla ilgili bir kaide var, düzenleme var. Üretiminin yaklaşık 1/3'ünü future kontrata konu edebiliyor. Bunu siz future kontratlarla bağlantı yaptığınız noktada 20 yıldır hiçbir şekilde 500 dolardan 1000 dolara çıktığı dönemleri yaşadık. Hiçbir çiftçi bununla ilgili kontratını iptal etme noktasında hiçbir problem yaşamadık. Ne yapıyor çiftçi burada? Yapmış olduğu kontratı gidiyor. Kanada Grain Commission diye bir devlet regülasyon kurumu var. Oraya kaydettiriyor. Diyor ki ben bu kadar ürünü bu kadar fiyattan şu an sattım. Çıktığı zaman bu ürünü ben vereceğim. Ve bu ürünle ilgili eksik mal çıktı dediği noktada bile Kanada Grain Commission'ın raporu gerekiyor. Gerçekten bu araziden bu kadar verim eksik aldı mı, fazla aldı mı, iklim şartlarından kaynaklı işte yani böyle bir iklimselden kaynaklı verim düşüklüğü oldu mu gibi gibi ürünü eksik teslim edebiliyor olmuş olsa bile bununla ilgili resmi kurumlardan yazı alıp getirip onayda gösterebiliyor olması gerekiyor. Şimdi bizde tabii ki böyle bir süreç yok. Onun için biz yurt dışını anlatıyorum özellikle. Biz yurt dışıyla ilgili müşterilerimize malları yurt dışından getirerek dahili işleme rejimi kapsamında ihracat yapıp uzun vadeli kontratlar yapabiliyoruz. Tabii pandemiden sonra biz yurt Ki ürünleri geçmişte kullanabiliyorduk ama pandemiden sonra bizim ürün kategorilerinin tamamının neredeyse şu an ihracatı yasak. Biz şirket olarak yaklaşık yapmış olduğumuz işin %60'ını yurt dışına konu ediyoruz ve tamamını neredeyse biz yurt dışından ham madde olarak getirip tesislerde proses ettikten sonra ihracatını gerçekleştiriyoruz. Tabii gelelim bizim kendi tarafımıza. Şimdi bizim bu yaptığımız olduğumuz sözleşmede fiyat yükseldiği zaman ürünü alamıyorsunuz ya da çiftçi bu ürünle ilgili ya eksik veriyor. Bunları takip edelim. Burada bir ahlaki bir jenerasyon var. Ben bunu birebir yaşadığım için üzülerek söylüyorum bu kelimeleri. Öncelikle ürüne bizim ulaşmakta sorun yaşamamamız lazım. İkinci konu tabii ki ürün arz oldu. Yeterince dediğim gibi ülkedeki kaynakları fazlasıyla bizim Aziz Bey'in sorusuna bütüncül olarak bakarak ifade etmeye çalışıyorum. Ürün arzını arttırabilmemiz gerekiyor. Konu dağılmasın. Ürüne sanayicinin ulaşabilmesi gerekiyor. Ulaşabildikten sonra da nihai tüketiciye çalışılabilir fiyatlarla kontrat yapılabilmesi lazım rekabetçi bir şekliyle. Buraya geldiğimiz noktada ikinci planda da tabii ki finansal konular devreye giriyor. Bir yıllık kontratı bugünkü şartlarda nasıl yapabilirsiniz? 6 aylık kontratı nasıl yapabilirsiniz? Enflasyon belli, finansal ulaşabilirlik belli, finansal maliyetler belli. Bunları üst üste koyduğunuz zaman yapabiliriz. Ama bunu teklif edemeyiz çünkü bu kontrat gerçekleşme ihtimali çok zor. Ama dediğim gibi yurt dışındaki regülasyonlar, yurt dışında böyle bir sorun olmadığı için dünyada enflasyonist bir ortam olsa da tabii ki hala çalışılabilir bir döviz bazlı borçlanıp döviz bazlı gelirinize göre ihracat yapıp kontrat yapabiliyorsunuz. Şimdi burada tabii ki fiyat noktası geldiğinde boyutuyla ilgili Türkiye'de uygulanan şu andaki dönüşüm içerisine girmiş olmamızla beraber daha düne kadar, seçim öncesine kadar irrasyonel ekonomi politikalarından kaynaklı hem ürünün finansman maliyetinden kaynaklı şu anki oluşan enflasyondan biraz kısaca bahsetmek gerekirse talep enflasyonu oluştu ciddi anlamda. Niye? Yani 20 ile çiftçi veya üretici, sanayici, bütün paydaşlar 20 ile borçlanıp 60-70 adı neyse enflasyonun en az minimum 60-70 rakamların olduğu yerde herkes taleplerini öne çekti. Bu Türkiye Cumhuriyeti tarihinde hepimizin bildiği enflasyonun en büyük nedenlerinden biri aslında talep enflasyonu. Yani çiftçiden bugün ürünü piyasaya arz ederken bile bugün çiftçi daha uygun maliyetlerle bugünkü rakamların enflasyonun çok altında hala borçlanabildiği için daha düne kadar ürünü piyasaya arz etmekten daha kısıtlı arz etmek noktasına gitmeksi suretiyle ürün var, piyasaya arz edilmiyor. Niye? Beklenti var, beklenti enflasyonu var çiftçide. Daha ileri dönemde enflasyon bu kadar fiyat yükselecek.
Malı satması lazım, borcunu ödemesi lazım. Bununla ilgili de finansal noktasında devletin vermiş olduğu desteklerle daha uygun finansmanla ihtiyacını görüyor ve daha sonrası için de ürünü elinde muhafaza edip pazara yeterince arz yapmayınca da bu tabii ki arzın miktarının az olması, talep beklenti enflasyonunun yüksek olması sonuç itibariyle bu zincirin halkalarının tamamıyla bozulmasına neden oluyor. Sonuç olarak biz dediğim gibi Türkiye'deki bu regülasyonların ciddi anlamda düzeltilmesi lazım. Bu zincirin halkalarının her birinin ayrı ayrı irdelenmesi gerekiyor. Kısaca benim bugün için önümüzdeki süreçte inşallah şu an için rasyonel politikalara geçiş aşamasına geçmiş gibi hissediyorum. İnşallah netice alırız ve önümüzdeki süreçte de uzun vadeli kontratlar yapabileceğimiz günler temennisiyle sözlerimi bitirirken bir konuya da değinmek istiyorum. Aklıma gelmişken aslında Ali Ekber Hocam da Gökhan Hocam da konuya değindiler ama sürdürülebilirlik boyutu gerçekten çok önemli. Bütün bu ekosistem içerisindeki paydaşlarımızın aslında tüketiciyi de bir kısım yönlendirebiliyor olması lazım. Şöyle ki özellikle tüketicilerin ihtiyacı olan yeterli proteinleri hayvansal proteinlerden ziyade bir kısımda bitkisel protein bazlı gıdalara evrilebiliyor olması lazım. Dünyada ciddi anlamda buraya doğru bir gidişat var. Niye bunu söylüyorum sürdürülebilirlik boyutuyla ilgili? Çünkü bitkisel proteinli gıdaların özellikle bir birim protein ihtiyacını karşılayabilecek bir protein üretebilmek için bitkisel proteinin özellikle bizim kaynaklarımıza, kaynak kullanımımızı 50'de bir, %1 daha aşağı düşürüyor. Yani hem su kullanımından tutun, yani oluşan metan gazı salınımıyla sera oluşumu etkisinden bahsediyorum. Artı toprağın özellikle bitkisel proteinli ürünlerin vermiş olduğu toprağa vitamin ve mineral katkısı, karbondioksitin daha azaltılabiliyor olması boyutu. Bunları üst üste koyduğunuz zaman teknik anlamda biz önümüzdeki dönemde de alternatif protein kaynakları noktasında tüketicilerimizi yönlendirebiliyor olmamız lazım. Sonuç itibariyle bu alternatif protein kaynakları içerisinde bir hayvansal protein içerisindeki vitamin, mineral, protein ne varsa aynısını muhafaza edecek şekilde şu anda gelişmiş olan ülkelerde ciddi anlamda böyle bir eğilim ve trend var. Bu anlamda da biz üreticiler olarak, sanayiciler olarak bu yönde eğilimler yapıyoruz. Sizlerin de desteğini bekliyoruz diye bu kadar perakendeci paydaşımızda bulunmuşken direkten ifade etmek istedim. Teşekkür ederim.
Hasan Bey sağ olun. <laughs> Çok iyi oldu. Şimdi <clears throat> iki tane son dönemde, aslında son dönemde dediğim son 2-3 senedir yoğun bir şekilde marketlere yapılan, gıda marketçiliğine yapılan iki tane temel eleştiri geliyor. Biraz daha örnek olarak vermek gerekirse tarlada bir, Markette 20 cümlesi, demin sağ olsun Ali Ekber hocamız ona bir kısa açılım yaptı. İkincisi de OECD raporlarında gıda enflasyonu düşüyorken Türkiye'de gıda fiyatları yukarıya çıkıyor. İki tane temel argüman var marketlere. Temel eleştiri argümanı var. Bir tarlada bir markette 20 dediğinizde tüketicide aradaki 19 liranın market tarafından kazanıldığı hissiyatı veriliyor. Bu doğru değil. Market genellikle 18-19'dan alıp 20'ye satıyor. İkincisi de dünyada gıda enflasyonu düşerken neden Türkiye'de yükseliyor? Bu aslında perakendeci açısından alış fiyatının yükselmesiyle ilgili. Şimdi bu konuda ben süt ve süt ürünleri konusunda size sormak istiyorum Halil Bey.
Tamam.
Bu durum böyle midir? Türkiye dünyadan farklı olarak pozitif ayrışmakta mıdır enflasyonda? Yoksa maliyetler mi sizi perakendeciden fiyat istemeye zorlamaktadır? Sizin bu konudaki değerlendirmenizi almış olalım.
Ya malumunuz yani Türkiye'deki enflasyonun yüksek olması, enflasyon yüksek olmasından dolayı hep herkesin konuştuğu gibi paranın kısıtlanması, emtiadaki düşüşü diyoruz. Emtia fiyatları tabii ki düşmeye başlıyor. Yani insanlar araba, ev alacağına önce gıda diyor. Gıdada arz talep yükseldiği için gıda fiyatları bizim Türkiye'de olduğu gibi bir ürün arandı mı, fazla fazla üzerine gidildi mi fiyat yükseliyor.
O nedenle bir geçici ya da bu aslında Hasan Bey de kısmen bahsetti. Talep daha yüksek olduğu için belki daha pozitif ayrışma.
Tabii talep daha yüksek olduğu için gıda fiyatlarında bir yükselme oluyor. Zaten ambalaj fiyatlarındaki euroya bağlı olduğu için bizler de gıdayı sütçüden alıyoruz. Sütçünün de yani yem fiyatlarında da dışarıdan girdileri var dolar bazında. Ambalajlarda da dolar bazında girişi. Zaten ambalajlar dolar bazında. Bundan dolayı otomatikman gıda fiyatları yükseliyor.
Peki burada arzı artıracak bir alternatif hızlı çözüm yok mu?
Ya arzı arttıracak modernizasyon yapması lazım köylümüzün. Yani Avrupa diyoruz. Avrupa koşullarına göre daha modern, daha büyük çiftlikler, yani küçük küçük işletmeler değil de daha modern, daha büyük çiftliklerle yapılması lazım. Yani yurt dışında bazı çiftliklerde helikopterle dolaşıyorlar tarlanın üzerinde. Çiftçi uçakla, kendi özel uçağınla ilaçlama yapıyor. Ama bizde küçük küçük. Haliyle maliyet artıyor. Bizim gibi süt üreticileri bizler de yatırımlarımızı yaparak, tonajı arttırarak fiyatları aşağıya çekiyoruz. Yani Türkiye'de modernizasyon yapılması gerekiyor.
Doğal olarak bir verimlilik meselesi de var aslında.
Evet, aşağıdan yukarıya doğru yapılması gerekiyor. Türkiye'de yani modernizasyon yapan bir marketler, perakendeciler güzel gidiyor. Avrupa ile hemen hemen %90 modernizasyon iyi gidiyorsunuz. Perakende sektörü güzel.
Ama bizim çiftçimiz aşağıdan eğitimle ve çiftçi yükseltmemiz gerekiyor. Modernizasyon yapmamız lazım. Kalkınmayı aşağıdan başlatmamız gerekiyor.
Peki. Doğal olarak bu da daha genel ve geniş bir politikanın kamu tarafının, kamunun özel sektörün içinde olduğu daha büyük bir proje gerek.
Tabii. Tabii tabii. Yani aşağıdan yukarıya. Aşağısı yani. Sanayici ve perakendeciler iyi. Üretici kötü durumda.
Peki.
Teşekkür ederim.
Ya bu soruya ben bir katkı yapmak isterim eğer müsaade ederseniz.
Tabii.
Aziz Bey. Yani hep tabii ki hep aynı ekosistemin içerisinde aynı yerdeyiz, aynı geminin üzerindeyiz. Devamlı basında bu tür bilgi kirlilikleri oluşuyor. Özellikle sosyal medya bu anlamda çok hızlı çalışıyor. Tarlada 1 lira, rafta 10 lira hikayesi hep anlatılıyor. Aslında böyle bir şey yok. Böyle bir marjın hep aynı beraber o süreçleri yaşadık. Vergi incelemeleri, denetimler, kaça alıyorsun, kaça satıyorsun, bu süreçler nedir, ne değildir. Tabii ki gelip inceleyen arkadaşlar ikna olup gidiyorlar ama bu süreçle ilgili aslında bizim biraz paydaşlar olarak biraz daha kendimizi ifade edebilirlikle ilgili aslında bir eksikliğimiz olduğunu hissediyorum. Yani tüketici popülizm bir şekliyle konuyu biraz da belki politika malzemesi haline getirmek suretiyle kullanılıyor. Ama tabii ki insan bilmeyen sonuç itibariyle bazen ben bunları yaşıyorum. Ya işte yaşadığımız dönemde kendi ürün kategorilerimizle ilgili. Ya insanların gözünden okuyabiliyorsunuz. Gerçekten burada bir fırsatçılık yapıyorsunuz havasını o insanlar çünkü bilmiyor. Yani bir ürün alındıktan sonra nasıl bir prosesten geçiyor, ne kadar kalibre oluyor, raftaki ürünün kalibrasyonu, kalitesi, özelliği nedir, işin zincirin halkasındaki gelen süreçlerle ilgili. Tabii ben burada böyle bir katkı yapmak istiyorum. Aslında biz biraz da bunları her ay mutlaka basında böyle bir yazı çıkıyor. Herhangi bir ürünle tarlada bu kadar, rafta bu kadar. Ya bu kadar fark var da bunun vergisi algısı nereye gidiyor? Yani bunları falan biraz kendimizi ifade edebilmemiz lazım geliyor diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Peki, şimdi aslında demin Halil Bey bir verimlilik meselesi olduğunu söyledi. Ben gıda perakendesi tarafında otomatik olarak aklıma organize perakende geliyor. Türkiye'de organize perakendenin payı %45, Avrupa ve benzeri ülkelerin daha gerisinde ama bir satın alma pratiği olarak yüksek miktarda ürün aldığınızda daha uygun fiyatlarla alım alıyorsunuz. Doğal olarak tüketicinize bunu daha uygun bir fiyatta satma şansınız var. Perakendeci açısından bu avantajlı bir durum. Peki siz genel sektöre baktığınızda diğer aracı kurumlar, üreticiler, tedarikçiler, tarım olarak baktığınızda organize perakendenin güçlenmesinin olumlu veya olumsuz etkilerini değerlendirir misiniz bize Onur Bey?
Tabii ki memnuniyetle. Öncelikle hem soru için teşekkür ederim hem de davetiniz ve organizasyon için herkese çok teşekkürler.
Az önceki konuşmalarda aslında oldukça değinildi. Tarım ve çiftçilikte belli başlı bazı sorunlarımız var. Bunların bir kısmı aşılabilir, bir kısmı da yapısal sorunlar. Yapısal sorunlarımızın başında ne geliyor? Aslında çok fragmente bir yapımız var. Bu fragmente yapının üzerine bir de hem toprak maliyetleri hem de işletme sermayesi gibi sıkıntılar geldikten sonra yatırımcı açısından hani ben bu işe daha modernize etmek istiyorum ve daha büyütmek istiyorum, büyük çaplı ölçekli yapmak istiyorum diyen yatırımcı açısından çok cezbedilen, cazip bir ekonomik model çıkmıyor. Bu yüzden de aslında bizim hem yatırımcılarımız, büyük gruplarımız bu konuya biraz mesafeli yaklaşabiliyorlar. Ama diğer taraftan da perakendenin, hele organize perakendenin şöyle bir gerçekliği var. Yani rafı doldurmamız lazım. Yani kendi mikro ölçeğimizde gıda arzını sağlamamız lazım. Bunu da ne yapacağız diye baktığımızda siz de konuşmanızın en başında söylediğiniz gibi bir yöntem uzun dönemli kontratlar, uzun dönemli kontratların ötesinde de bazı perakendecilerimize kendileri bir fiil bu işe girebildiklerinde görebiliyoruz. Hem kısmi olsun ya da tamamıyla dikey entegrasyona doğru gidiyor. Bu da aslında organize perakendenin organize sözcüğünden geliyor. Bu tarz aslında yapılarla birlikte biraz daha o görünürlülük ve de karşı tarafa bir söz verebilme kabiliyeti arttıkça da üreticiyle daha farklı kazan kazan ilişkileri kurgulamak başlanabiliyor. Dolayısıyla da o modernizasyon biraz tepeden aşağıya doğru iniyor ve aşağı tarafta belki çiftliğe kadar henüz indiremiyoruz az önce konuştuğumuz gibi ama en azından sektöre belli bir hizalama ve belli bir yapı, belli bir structure kazandırmaya başlayabiliyoruz. Hele ki de organize perakendenin boyutları arttıkça dediğiniz gibi montanlar çok daha görünür, çok daha hesaplanabilir. Şimdi siz eminim önümüzdeki sene kendi yatırım planlarınızı, müşterinin taleplerini düşündüğünüz zaman ne kadarlık bir satın alım yapacağınızı tahayyül edebiliyorsunuzdur. O tahayyülle birlikte aslında üreticiye gidip farklı görüşmeler yapmak mümkün olabiliyor. Üretici açısından baktığımızda montan yine tercih edilebilir bir şey. Bunun da birkaç tane unsuru var. En basitinden yine üreticilerin burada onların yerine konuşmak istemem ama birincisi daha standart ürün, üretim kompleksitesini azaltıyoruz. Üretim birim maliyetlerini aşağıya çekiyoruz. Lojistikte bir tane kamyonu, daha büyük bir kamyonu aynı lokasyona gönderdiğimizde lojistik masraflarımızı azaltıyoruz. Onun da ötesinde Hem satış pazarlamada ya da büyük montanlı düşünebildiğimiz için artık dijital uygulamaları katarak hizmet verme maliyetlerimizi de azaltıyoruz. Bu maliyetler tabii ki perakendeciyi oradan da müşterilerimize yansıyabiliyor. Bir üçüncü boyutu da aslında fiyat istikrarını sağlayabilecek önemli etkenlerden bir tanesi fiyat görünürlüğünü sağlamak. Şimdi yaptığımız tüm araştırmalar bu sabah da konuşuldu. Türkiye'deki müşteri profili çok fiyat odaklı bir müşteri ve satın alma kriterleri arasında ilk başta fiyat geliyor. Dolayısıyla müşterinin gerçekten araştırdığı, baktığı, nerede ne alabilirim vesaire diye ilgilendiği bir alan. Bu durumda çok oyuncunun olduğu ve de doğru, adil bir rekabet ortamının sağlandığı noktada bu fiyat görünürlüğü de perakendeciler arasındaki rekabeti arttırıyor. Bir de oradan aslında perakendeci kendi inisiyatifinde fiyatları aşağıya çekmek üzerine bir oyun kurgulayabiliyor. Dolayısıyla genel resimde baktığımızda dediğiniz gibi aslında organize perakende hem ölçek yaratabilmesi hem de onun üzerine rekabet koşullarını da hesaba kattığımız zaman fiyat istikrarını sağlamak için önemli unsurlardan bir tanesi. Tabii bir de madalyonun diğer tarafı var bakmamız gereken. O da geleneksel kanal ve onların yarattığı da sosyal etki, kültürel etki. O tarafta da önemleri hani azımsanmayacak kadar farklı aslında. Sosyal bir etkileşim alanı sağlıyorlar, kendi yerel ekonomilerinde bir istihdam yaratıyorlar ya da ekonomilerinin gelişmelerini sağlıyorlar. Bir diğer taraftan da daha küçük üretici ya da küçük çiftçinin bir raf edinmesini de sağlıyor. Tabii bu artıları da göz ardı etmeden bunları da düşünerek iki modelinde büyüyebileceği bir yöntem bulunması gerekiyor.
Var mı burada katkı Hasan Bey?
Tabii <clears throat> Aziz Bey, burada şöyle bir katkı yapayım.
Halit Bey sizde de soru.
Ben aslında konuya biraz bütüncül bakmak gerekiyor. Tabii işin kayıt dışılığı burada önemli.
Evet.
Yani kayıt dışılığının olmadığı, ölçülebilir olduğu noktada işin kurumsal boyutunu üst üste koyduğunuz zaman tabii hem ölçülebilir hem de yönetebilir hale geliyor iş. Bu anlamda önemli, bize yansıyan taraf anlamında. Tabii biz devamlı oradan yansıyarak ölçülebilirlik boyutu, kayıt altında olması, işin kayıt dışılığının önüne geçirebilmesi boyutu. Yıllardır ben kendi sektörümle ifade edeyim, biraz bağdaştığı için konuyla. Yani TÜİK rakamlarında bir örnek olsun diye söylüyorum. Nohut olarak son 10 yılın ortalamasında 600 bin ton nohut ürettiğimiz söyleniyor. Yani gerçekte 250 bin ton nohut üretiyor bu ülke.
Yurt dışı platformlarda biz bunu savunmakta zorlanıyoruz. Ya bu kadar tüketiyorsunuz, daha hala yurt dışından nohut alıyorsunuz gibi gibi. Şimdi nedir burada? İşte kayıt dışılığın ölçülemezlikten kaynaklı işi yönetememezliğe doğru gidiyor olması, sonuç olarak da yanlış pozisyonlar, yanlış kararlarla beraber sonuç olarak oluşturabiliyor olmamız gereken değerleri aslında çiğneyip ezip gidiyoruz. Yani bir fayda analizi yapamıyoruz. Sonuç olarak her çalışanın bu ülkeye mutlaka kayıt dahilinde, kayıt işçilik dahilinde değer üretip herkes beraber büyüyebiliyor olması lazım. Sürdürülebilirliğin de aslında gereği o anlamında söylüyorum. Teşekkür ederim.
Belki ben bu tarafta bir konuyu daha ekleyebilirim. Organize perakendenin nasıl bir avantajı olur? Teknik olarak rekabetin artması, fiyatların kontrol edilmesi veya düşmesi anlamına da gelir. Şimdi özellikle yöresel bazda, bölgesel güçlü olan üretim firmalarının bütün Türkiye'ye ek maliyetler ödemeden reklam, ofis, dağıtım teşkilatı vesaire vesaire ek maliyetlere katlanmadan doğrudan bütün Türkiye'de olabilmesinin önünü de açan bir yapı. Bu anlamda üretim tarafında, tedarik tarafında pazara yeni oyuncuların da girmesine olanak sağlayan bir yapı diye düşünüyorum. Onun da uzun vadede aslında kaynakların daha doğru kullanılması açısından olumlu faydası var diye düşünüyorum. Öyle bir katkı sunmuş olayım. Peki bize verilen sürenin sonuna geldik. Ben katılımcılara çok teşekkür ediyorum. Sabrınız için herkese çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.